Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un çekimlerdeki eğlenceli kamera arkası görüntülerini ve yeni bölüm fotoğraflarını bir araya topladık. Ada Masalı herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Herkes sabırsızlıkla yeni bölümü bekliyor. Sizler yeni bölümü beklerken ben de sizler için yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.